Merhaba arkadaşlar, OpenCart tema oluşturma ve düzenleme setimizin 10. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde menümüzü tamamlamıştık. Yani geçen dersimizde menümüzü tamamlamıştık. CSS tarafını, HTML tarafını. Şimdi ise PHP tarafına geçeceğiz. PHP tarafında neler olacak ondan bahsedeyim ilk önce. Burada görmüş olduğunuz gibi her şey güzelce geliyor. Fakat bunların hepsi bizim panelden girmemiz sonucunda geliyor. Yani panelden bir şey giriyoruz. Kontrol panelinden bir kategori giriyoruz. Bu bizim karşımıza burada çıkıyor. Aynı şekilde biz de panelden bir şey girdiğimiz zaman burada karşımıza çıkacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben bu kodları yazdım. Daha doğrusu yazmaktan ötürü kopyalayıp yapıştırdım. Neden diye soracak olursanız OpenCart'ın değişik bir altyapısı var. Ve bu altyapıyı ben biraz anlamakta güçlük çekiyorum şu anda. Yani kodların, fonksiyonların ne işe yaradığını biliyorum fakat nereden nasıl çağırıyor, ne yapıyor onu pek anlamış değilim. O yüzden ben direkt kopyalayıp yapıştırdığımda kendi kodlarımla değiştirdim. Sadece bunları yaptım. Bu taraf ne taraf diye soracak olursanız <clears throat> hemen özür diliyorum. Şöyle gelelim. Burayı hatırlayacaksınız. Kategoriler diye bir yer oluşturmuştuk. Görüyorsunuz. Ardından işte PHP kodlarımı yazmaya başladım ben. Şu zaten biliyorsunuz markalardan üst tarafı. Nasıl yapıyoruz? İlk önce şöyle bahsedeyim ben size. Bize bazı değerler gönderiyor. Ben bunu nereden kopyaladığımı da söyleyeyim. Aynı sistem burada görüyorsunuz. Albania template common vesaire diyor. Biz buradaki Albania yerine default'a giriyoruz. Yani varsayılan temamızı açtım ben. Oradan ben bu kodlara baktım, kopyalayıp yapıştırdım tek tek. Şimdi şöyle anlatayım. İlk önce eğer kategoriler varsa diyor, burayı gösteriyoruz. Yani eğer <clears throat> kategoriler bölümümüz varsa şu mavi butonu gösteriyor. Eğer yoksa bu mavi buton çıkmıyor. Bunu anlamak için şöyle de deneyebiliriz. Ünlem işareti PHP'de tersini ifade eder. Yani eğer varsa sorgusunu, eğer yoksa, eğer kategoriler yoksa göster diyecek. Yani eğer kategoriler yoksa göster. Fakat kategoriler var olduğu için göstermiyor. Bu yüzden görmeniz açısından söyledim. Biraz daha büyütelim şurayı. Evet. Ardından geliyoruz. Kategoriler demiştik. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Ardından şurada alt menü demişiz. Güzel. Alt menüden sonra bir for each var. Bize header PHP'den, yani şurada controller diye dosyamız var. Hemen onu da açalım.
Bu dosyamızda açtık, görmüş olduğunuz gibi. Bu dosyamızda bize bazı şeyler gönderiliyor demiştim önceki derslerimde. Bunlardan bir tanesi de kategori bölümü. Kategori bölümü böyle geliyor bize. Şurada level level atlamış. İşte burada aynı yaptığımız şeyleri yapmış. Şimdi bize bu gönderdiği verileri biz burada değerlendiriyoruz. Kategoriler geldiği zaman biz bunu kategori olarak tek tanımlı yapıyoruz. Çünkü bu bize array olarak geliyor. Bunlar PHP'de farklı anlamlar taşıyor. Ardından UL atamışım ben. UL'den sonra tekrarlanmayacak bir şey. Yani şöyle diyeyim ben size. Nasıl anlatayım hemen. Kategoriler geliyor. İlk önce kategorilerin başlıklarını almam lazım. Yani babalarını alıyoruz. Bu tekrarlanan şey ama birinci leveldeki tekrarlanan şey. Birinci leveldeki tekrarlanan şey kategorilerin başlıkları. Sonra bu böyle geliyor işte. İkinci kategori başlığı, üçüncü kategori başlığı, dördüncü diye devam ediyor yani. Böyle devam ettiğini düşünürsek. Ardından da bizim şurada bir sorgumuz var. Eğer bu kategori başlığının altında çocuk varsa, yani alt kategori mevcutsa diye bir sorgu oluşturuyoruz. Bir if değeri veriyoruz. Burada demişiz ki yani asıl amacı şu. İ'ye bir sayı atıyor. İ normalde bir parametre. 0 atamış. Say diyor çocukları. Yani kaç tane çocuk varsa hepsini altta göster. Sonra burada başka bir parametre atamış. J demiş. Ve column diye bir şey var. Column da şu. Belirli bir sayıya ulaştıktan sonra, yani buradaki formüle göre belirli bir sayıya ulaştıktan sonra ikinci column'a geçiyor. Column demek sütun, evet büyük ihtimalle sütundu. İkinci sütuna geçiyor. Sonra belirli yine bir sayıya ulaştıktan sonra üçüncü sütuna atıyor. Yani buradaki formül bunu gösteriyor. Şuradaki i sayımızı yine buradan görüyoruz. Ardından en son işlem olarak şunu demiş. Echo demiş. İşte li şu bu bu bu. İşte bizde bir parametre var şu. Çocuğu alıyoruz. Çocuğun sayısını alıyoruz. İşte kaçıncı kategori alt kategori olduğu. Ardından bunun gideceği yol href'ini demiştik. Sonra bunun bir de ismi var. Kategori name. Şöyle küçültürsem daha da anlaşılır olacak şurası. Bunları ben kendi kodlarımızda yer değiştirdim. Şimdi burada bir column var demiştik. Column ne işe yarıyor? Onu hemen diğer dosyayı açarak size de göstereyim. Şimdi bu bizim default temamız. Alta iniyoruz ve Burada gerçek, yani asıl varsayılan olan temasında kendisi column atamış, yani sütun stili atamış diyebiliriz. Her bir sütundan sonra kendisi atamış olduğu CSS kodlarıyla başka sütuna geçittiriyor. Bizde ona gerek kalmayacak çünkü bu temamızda görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Bu temamızda sütuna ihtiyaç yok. Çünkü yani fazla alt kategori yapılmamış burada görmüş olduğunuz gibi. Biz de fazla alt kategoriye göre gitmeyeceğiz. Biz bizim yapmış olduğumuz temaya bağlı kalacağız. Yani burada atıyorum kendisi varsayılan olarak MP3 Players'ın altına bir sürü test alt kategorisi oluşturmuş. Biz bunların hepsini sileceğiz ve birçoğuna 8-9 tane alt kategori oluşturacağız ki bir bozukluk olmasın. Yani şu ana kadar bizim yaptığımız şeyler doğru. Biz bunun üzerinden panelden şimdi düzenleyeceğiz. Bu kodlar böyle. Hiçbir değişiklik yapmadım. Bunları aynen alıp kopyalayabilirsiniz. Nereden kopyalayacaktınız? Default aynı yoldan, sadece teması default olacaktı. Sonradan markalara geçeceğiz. Şimdi şurada bir inşallah bir pürüz yoktur. Bir pürüz varsa alttan yorum, mail falan atın. Ona göre daha da açıklayıcı cevaplar vermeye çalışayım. Şimdilik bunların hepsi bize panelden geliyor. Yani bunların böyle taşmasının sebebi panelden, kontrol panelinden böyle yazmış olmamız. İşte burada hiç alt kategori yok. Şurada böyle falan filan. Ben en son bu dersin 10. dersin sonlarında bu panelden hepsini düzenleyeceğim. Şimdilik biz markalara geçeceğiz. Markaları hala ben dokunmamıştım. Sizlerle birlikte yapalım diye. Şimdi markalarda da aynı işlem yapıyoruz. Belirli bir döngü var. Tekrarlanan bir şey var. Bu tekrarlanan şey şu. Yani şu adam, şu etiket sürekli tekrarlanıyor. Bunu Ctrl D'ye basarak görebilirsiniz. Yani tekrarlanan elemanlar bunlar. O yüzden ben bu tekrarlanan elemanların hepsini silmeliyim. Birincisini bırakmalıyım ki ona da PHP kodlarımı entegre edebileyim. Şimdi markaları siz hatırlıyorsanız işte normalde bir site vardı, bir dakika. Normalde kendi varsayılan temasında şurada zaten markaları görüyorsunuz. Bu markalar bir modülün içinde diyebiliriz. Bunların kodlarını biz alıp ne yapacağız? Aynı şekilde şu tarafa entegre edeceğiz. Hemen bu nerede onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, tema dosyamızdan Albania'yı açıyoruz. Ardından işte kendi tema dosyanızı açıyorsunuz. Template diyoruz. Buradaki dosyalardan modüle giriyoruz. Modülde bizim modüllerimiz var. Yani bunlara bir nevi eklenti de diyebiliriz. Bunların içinde Bu nasıl telaffuz ediliyor? Carousel mi? Her neyse. Çünkü daha yeni görüyorum. Telaffuzunu boş verin. Yani bu dosyayı açıyoruz. Bu dosyada bizim şuradaki mevcut kodlarımız var. Yani buradakiler aynısı var. Bir deneme mahiyetli şöyle bir yenileyelim. Acaba bu mu diye bir emin olalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kodlarım burada çıktı. Ve şimdi size şunları söyleyeyim. Ben bu kodların aynısını, yani bu PHP kodlarımın aynısını alıp şuraya kopyalasam, kendi burama kopyalasam çalışmayacaktır. Neden? Çünkü bunun ayrıca bir de controller'da bulunan bir tane dosyası var. Yani bu yolu izliyorsunuz fakat burada template'de değil controller'dan modüle carousel bilmem neye giriyorsunuz. Oradaki kodların aynısını da header PHP'ye, buradaki controller'daki header PHP'ye kopyalayıp yapıştırmanız lazım. Şimdi hemen deneyerek gidelim. Şimdi şuradan şunu alıyoruz. Yine bir for each döngümüz olacak. Ul'den sonra yapıştırmış. Yani yine atıyoruz bize. Banner dediği şey bize bu resimlerin tanımlaması banner. Biz buna resim de diyebiliriz. Bannerları banner olarak ata diyor. Ardından bize işte bizim li yapımız ve şuradaki linki alıyorum ben. Şuradaki linke bunu yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi href link ve resimde şurada image source diyor. Buna yapıştırıyoruz. Ayrıca bu alt kısmı işte size belki lazım olabilir diye ben bunu da alayım. Bu ne için lazım olabilir? SEO için lazım olabilir. Şu için, bu için. Yani sizde bulunsun, yapalım. Alt ve title. Bunların ikisine yapıştıracağız. Başka bir şey yok. Sonra bir de PHP'mizi, etiketlerimizi kapatmamız gerekiyor. Şimdi şurası benim döngümdü. Şunların hiçbirine gerek kalmadı. Şimdi hemen <clears throat> bir bakalım buraya. Görmüş olduğunuz gibi ben demiştim ki yani bu controller dosyasına da kopyalayıp yapıştırmamız lazım vesaire vesaire. Burada ne diyor? İşte bulunamadı diyor. Ha, daha yenilememişiz. Pardon, özür diliyorum. Şurada bizimki çıktı. Bunu nasıl halledeceğiz demiştim. Şimdi başka bir modül dosyasındaki bir veriyi aynı zamanda başka bir dosyaya aktarmak için bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor. Burada Şimdi bize zaten bir tane ipucu vermiş burada kendisi. Burada diyor ki language modülünü çağır. Currency, döviz kurunu çağır. Aynı zamanda alışverişi çağır. Burada tekrarlanıyor. Yani bilmenize de gerek yok. Mantık yürüterek aynısını da alta indirebilirsiniz. Hemen kopyalayıp yapıştırıyorum. Ama şuradaki virgüllere dikkat. Virgüller bitişi gösteriyor. En sona virgül koymaya gerek yok. O yüzden koymamış. Biz bir virgül koyup hemen devam edebiliriz. İsterse koymayız, isterse koyarız. Orada problem yok. Modül demiş, kart demiş. Biz buraya ne yazacağız? Modül ve nasıl yazılıyordu bu? Şurada hemen CAROUSEL. Bunun telaffuzunu da hemen öğrenmem lazım. Büyük bir eksiklik. Ben bunu hemen kaydedip bir deneme mahiyetli acaba böyle mi olacak diye bir bakıyoruz. Evet, böyle olmuyor. Neymiş? Index limit diyor. Şimdi bize bir hata veriyor. Buradaki hatanın sebebi şurada bir limit diye bir şey olması lazım. Ha, şu. Bize verilen limit ve şurada scroll diye bir şey demiş. Yani şurada basıyoruz. Ha, şu alet var ya. Buradaki parametreleri de istiyor. Şimdi buradaki parametreleri istediği için bizim şu dosyayı açıp parametreleri kendi elimizle girmemiz gerekecek. Çünkü burada görüyorsunuz limiti bulamamış. Sonra neyi bulamamış? Scroll'u bulamamış. Ve banner ID'yi bulamamış. O yüzden biz de hemen açalım o dosyayı. Controller'dan giriyoruz. Evet. Şu yolları takip ederek buradaki carousel'i açtım. Hemen bir dakika, şunun telaffuzunu öğrenmem lazım. Özür diliyorum. Google'a bir girelim. Hemen İngilizce diyorum. Acaba nasıl telaffuz edecek?
Carousel.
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 Carousel. Böyleymiş. Carousel. Her neyse. Kapatıyoruz. Evet, burada <clears throat> carousel dosyamızı açtık. Ve demiştim size limiti bulamıyor, scroll'u bulamıyor. Buradaki limit ve scroll bir şeye dayanıyor. Burada settings diye bir parametre, setting diye pardon bir parametremiz, verimiz, array'imiz vesaire onlarımız var. Ve aynı zamanda da banner ID'miz var. Şimdi buradakileri biz belirli bir şeye tabi tutsak, atıyorum bu limiti biz Sınırsız yapsak ki sınırsız kaç tane markanız olabilir ki, atıyorum 100 desek bu limite. Scroll'a da atıyorum, hadi ona da bir 5 diyelim. Yani bakalım ne olacak, ne bitecek ona da bilmiyorum. Ve buradaki banner ID'ye de model design banner ID demiş. Ha, buna bir çare bulmamız lazım gerçekten de. Buna bir 10 diyelim, acaba ne olacak? Evet. Şuradaki hatalar görmüş olduğunuz gibi gitti. Şimdi buradaki markalardaki şey nasıl gidecek? Ona bakalım hemen. Undefined banners in bilmem ne bilmem ne. Invite şu bu. Evet, güzel güzel güzel. Şimdi dosyamızı bir açalım. Şuradaki 141 diyor. 141 neresi ya? Ha, şuradaki alet. Nedir? TPL diyor. 141 banners ve banner. Evet arkadaşlar, uzun bir arayıştan sonra buldum. Birkaç yerde hatamız var ve OpenCart bu şekilde çalıştığı için benim de bazı gözden kaçırmış olduğum şeyler oldu. İlk öncelikle şunu bir hatırlatayım. Biz burada bunu eklediğimiz zaman şunun içeriğini aynı şekilde buraya taşımıştık. Fakat mesela burada language demiş, currency vesaire demiş. Bunların hepsini nasıl biz dahil etmiştik buraya? Aynı şu şekilde işte diller demiştik. Echo komutuyla, göster komutuyla sayfamıza dahil etmiştik. Fakat biz burada neyi kullandık? Biz burada şuradaki dosyanın içeriğini direkt alıp buraya kopyaladık ki bu biraz da garip bir durumdu. Ben bunu fark etmedim. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Nasıl yapacağız diye bir düşündüm. Araştırdım, pek bir şey yok fakat aynı mantıkla yapacağız. Ben buraya echo komutuyla işte carousel diyeceğim mesela. Ardından bakacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bize hatalar verecek. Limiti söyle, işte scroll vesaire diyecek ve banner ID. Şimdi şuraya geleceğiz tekrardan. Burada limit bize gerek yok fakat biz limite atıyorum 100 diyelim. İşte scroll'a da gerek yok ama 1 diyelim. Ardından şurada banner ID var. Buradakini bizim iyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü bize seçili geliyor. Nasıl diyeyim size?
Şunları hemen kapatalım. Ha, tam şurası. Şimdi burada modüle geldiğiniz zaman, modülde şuraya geldiğiniz zaman, işte markalara geldiğiniz zaman afiş seçiyorsunuz. Afiş seçtiğiniz anda işte şuradan bir şey seçmeniz lazım. Afişler var. Afişleri ekliyorsunuz. Ardından buraya gelip bir şeyler seçiyorsunuz. Şimdi burada seçili olan Manufacturers diye bir şey. Bunun bir de ID'si var. Fakat bize ID olarak yani şu settings'ten alamıyor bu. O yüzden bunun bizim elimizle girmemiz lazım. Belki de alabilir ama ben daha bilmiyorum yani. O yüzden elimizle girdiğimiz için buraya bir ID girmemiz gerekiyor. O ID de bu. Öğeyi denetle yapıyoruz. Burada bize value olarak 6, 8, 7'yi gösteriyor. Şimdi bu değerler bunların ID'leri. Yani ben bu ID yerine tak 8 yazsam sorun şu anlık kalmayacak. Yine hata verecek. Niye hata verecek? Çünkü bazı yerlerde yine hatamız var. Koskocaman bir hata verecek. Şimdi buraya yine bir şeyler geldi görmüş olduğunuz gibi. İlk önce şunu kaldıralım bir. Şuradaki işlem bize lazım değil. Şuradaki işlem bize nerede lazım olacak? Şuraya kopyalayacağız. Göstereceğim ben biraz sonra. Şimdi burası güzel. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü hata var. Şuraya resimler geldi. Fakat resimlerin yolunu bulamıyor. Biz de şu şekilde diyeceğiz. Yani burada neyi bulamıyor? Oradaki hatada şunları bulamıyor. Settings'ten gelen genişlik değeri ve yükseklik değeri. Şimdi ben burada bizimkileri 50 piksele 50 piksel olarak ayarlamıştım. Yani markaların resimlerini, avatarlarını veya ikonlarını 50 piksele 50 piksel, genişlik 50, yükseklik 50 olarak elimle giriyorum. Ardından yeniden bir kaydediyoruz ve buraya geliyoruz, bakıyoruz. Hata gitti. Bakıyorum gelmiş. Şu anda 50 piksele 50 piksel. Fakat benim istediğim türde değil. Neden? Çünkü burasını ben daha değiştirmedim. Yani şurada görüyorsunuz 50 piksel oldu bunlar. Ben bunu kendi kodlarımla değiştirmem gerekiyor. O yüzden yapıştırıyorum bunu. Kopyalamıştım hatırlıyorsanız. Şimdi burası neresi? Burasının devamı. UL demiştik. Li'ler geliyordu. Li'den sonra A geliyordu. Yani UL demiştik. Li geliyor. Li'den sonra A geliyor. Aynı şekilde kopyalayıp yapıştırdık. Ve markalar bölümü de bu kadar. Şimdi başka marka eklediğiniz zaman bu direkt işte belirli bir yere kadar gidecek. Sonra yine alta geçecekti. Biz öyle ayarlamıştık bildiğiniz gibi. Şuradaki boşluğun sebebi büyük ihtimalle biz buna bir Şöyle bakıyorum hemen. Alt menü vermişiz. Burada ne vermişiz? Minimum yükseklik vermişiz. Minimum yükseklik istersek biz şöyle biraz daha indirelim. Minimum yükseklik 50 diyebiliriz. Yani şuradaki 417'yi açıp minimum yüksekliği 50 yapabiliriz. 457 miydi? 17 miydi ya? 50 yaptığımız zaman çok değişen bir şey inşallah olmaz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası düzenlendi. Markaları eklediğiniz zaman, yani markaları da nereye ekleyeceğinizi göstereyim. Şurada afişler, manufacturers, hemen afişlere gelelim. Afişler nerede? Tasarım, afişler. Şuraya düzenle diyoruz. İşte burada bizim markalarımız mevcut. Ben buraya afiş ekle dediğim zaman bir tane afiş ekleyelim. Bunu bu resme ekliyorum ben. Dosya yüklendi diyor. Sonra bakıyoruz dosyamız ne tarafta. Hadi ya. Buradan bir resim de seçebilirim göstermek için de. Nereye yüklendiğini görmek istiyorum. Ha işte şurası. Ben bunu seçiyorum. Dosyam geliyor. İşte buraya bir şey yazayım. Şu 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 yazdık. Bu nereye gidecek? Bunun yolunu yazıyorum ben. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Kaydet diyorum. Ardından yenilediğim zaman eklemiş olduğum afiş direktmen burada çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bastığımız zaman o yere gidiyor. Güzel. Buraları da düzenleyeceğiz daha sonra. Şimdi kategorileri göstermiş oldum. Kategorileri daha sonraki, yani 10. dersin partlarında göstereceğim ben sizlere. İşte buradaki düzenlemeleri falan göstereceğiz. Şu anlık markaları bitirdik. Şuradaki blog öylesine vesaire bir dahaki dersimizde de bunları göstereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.